Günaydınlar arkadaşlar. Herkese günaydınlar diliyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Bugün böyle size şöyle manzarayla açayım dedim. Ee, bu arada kahvaltı yaptım. Kendime bir tost yaptım. Ee, şimdi bir çay içiyorum böyle. Hem böyle Instagram'a e, hafta iyi hafta sonları dileklerimi yolladım Instagram sayfama. Ee, böyle şimdi size biraz manzarayla açalım. Güne başlayalım. Çok güzel hava, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Öyle e, biraz önce böyle erken kalktım. E, normalde erken, her zaman erken kalkıyoruz. Yani bazı günler hariç. E, hani kahvaltı yapıyoruz çünkü ilaçla ilaç kullandığımız için eşim ben. Hani e, işte oğlumuz işe gidiyor. E, erken saatlerde ilaç kullandığımız için o yüzden erken kalkıyoruz. Öyle arkadaşlar, erken kalktık, kahvaltı yaptık. Sonra işte dokuzda başladım. iki saat tam e, tül kestim arkadaşlar. Paspas yapacağım. Başladım yani, örmeye başladım. Paspas örüyorum. iki saat tam onun tülünü kestim. Sonra orayı e, illaki örtü serdiğim halde hani e, şeyin tülün kuma tozu yayılıyor. O yüzden onları şey yaptım. Biraz temizledim. İşte arkadaşlar öyle. Sonra kendime tost yaptım. Eşime tost yaptım. Şimdi çay içiyorum balkonda. Dedim şöyle güzel bir e, deniz görüntüsü paylaşayım sizinle. Çok sakin deniz, çok güzel. Hava çok güzel. Hafif hafif esiyor. Gayet güzel arkadaşlar. E, güne böylelikle başladık. E, bayağı bir tül kestim yani. Tam iki saat kestim. on bire kadar, dokuzdan on bire kadar. Bayağı bir kestim. Kesmem gerekiyordu işte paspas için. Öyle arkadaşlar. E, bakalım bugün e, ütü temizliği yapmak istiyorum. Yani e, bir de ütü yapacağım arkadaşlar. E, ondan sonra e, bir de işte biber patlıcan közlemeyi düşünüyorum. E, fırında hani biraz buzluğa koyacağım. İşte öyle arkadaşlar. E, bugün önemli yapmam gerekenler bunlar. Allah nasip ederse inşallah. İşte öyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ütü temizliği yapacağım. Kirecinin gitmesi için. Su, su doldurdum. Arıtılmış su doldurdum. Isıttım güzelce. Bakıyorum şöyle ısınmış. Fişimi çekiyorum. Fişimi çektim arkadaşlar. Şöyle kapağını açıp kapağını açıp içerisine birazcık şöyle limon tuzu atıyorum arkadaşlar. Limon tuzunu içine attım. Şimdi böyle bu e, tıkanan e, delikleri açacak. Kireçle tıkanmış olan delikleri açacak. Bu arkadaşlar benim yıllardır kullandığım ütüm. Bu yeni model e, şu kazanlı şeylerde olmuyor tabii ki. Hani öyle bir şey denememek lazım. Hani Allah korusun, ne olur ne olmaz. Hatta duymuştum da hani böyle bir patlamış falan diye. E, sakın bu eski model ütülerde e, yapılıyor. Böyle şimdi biraz daha şey yapayım. Fişini taktım. Biraz daha ısınsın. Böyle altından e, kendi kendiliğinden o limon tuzu kirecinin e, dökülmesini sağlayacak. Kullandıkça o dökülüyor arkadaşlar. Kireç içerisinde o deliklerden kireç dökülüyor, açılıyor. Mesela şöyle yapıyorum. Şöyle kullandıkça açılıyor. Şöyle e, buharı verdikçe açılıyor, daha kullanışlı oluyor. Ben yıllardır yaparım böyle. Bu kaç yıllık bir ütüm, bayağı bir on on beş senelik bir ütüm arkadaşlar bu.
Böyle buhar vermesi gayet güzelleşiyor. Delikleri tıkandığı zaman buhar vermiyor arkadaşlar. Böyle limon tuzuyla açıyorum ben. Böyle biraz beklettikten sonra şey yapıyorum arkadaşlar. İçinde su kaldıysa suyu şey yapıyorum. Döküyorum. Bakın. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ütü yapıyorum. Oğlumun gömlekleri var birkaç tane. dört beş tane gömlek var. Şimdi onları beraber ütüleyelim. Bir tanesini en azından sizle ütüleyelim. Ütüm ısındı arkadaşlar. Evet bakın. Kireç. Kireç döküldü birazcık. Limon tuzunu koyduğum için. Buharını verdikçe o kendisi e, içindeki olan kireçleri yavaş yavaş temizliyor arkadaşlar. Önce tersinden ütülüyorum. Şunu da kesmeyi unutmuşum arkadaşlar. Hep keserim aslında ben. Ama bu gömleğin çok arada bir giydiği için onu unutmuşum. Hiç sevmem şunları. Böyle çok rahatsız olurum onlardan. Hemen çocuklarını keserim ama bu sefer böyle unutmuşum. Şimdi fark ettim. Hani çok fazla arada giyiyor bu gömleğini. Güzelce önce tersinden ütülüyorum. Biraz daha çekersem galiba kamera daha iyi alacak. Evet, kirecini hep ben böyle temizliyorum arkadaşlar. Limon tuzu döküyorum. Ütüyü de önce tersinden yapıyorum gömlekleri. Daha sonra düzünden ütülüyorum bir defa daha.
Çizgisini iyice güzel ayarlayıp kol, kolun çift ütü olmasın diye dikkat ediyoruz. En kötüsü çift ütü. Elimden geldiği kadar dikkat ederim. Ütü çok olursa burada yapıyorum arkadaşlar. Az olduğu zaman da antrede hemen birkaç tane çabucak e, orada ütülüyorum. Orada da hemen priz var. Çok olursa buraya getiriyorum. <laughs> Sıkılmayayım diye. Televizyon falan da açıyorum bazen. Ben de gömlek giymeyi çok severim arkadaşlar. Bayılırım gömlek.
Evet arkadaşlar, ee, bir arkadaşımız e, lif yapmamı istemişti. Hani e, modellerini göstermiştim. Yapacağım ama e, biraz geç kalıyorum ama kusura bakmasın. Kusura bakma canım. Böyle inşallah yapacağım. İşlerin içinden çıkamıyorum biraz böyle e, ailede hani büyük olunca torun torba sahibi olduğumuz için işte şimdi tersinden ütülü, düzünden ütülüyorum arkadaşlar. İşte onun için fazla e, yani çok iş oluyor. E, sıraya koyuyoruz işte yapmamız gereken işleri. Öyle arkadaşlar. Onun için hani yapacağım yani modeli. E, tülden lif modelini. Kusuruma bakma canım. İnşallah izlersin. Öyle arkadaşlar. Dün komşularım çağırdı aşağıya. Davet ettiler işte hani oturalım diye. Oturduk saat akşam sekiz buçukta indim. on birde çıktık, hep beraber oturduk, sohbet ettik. Sağ olsunlar. Öyle. Şimdi omuz kısmını şöyle geçiriyorum. Şu, şurayı ütülemek için arkadaşlar görünüyor galiba. Şu omuz kısmını e, gömleğin iyice güzel ütüleyelim. Ütümüzü güzel yapalım. Ben severim böyle ütü yapmayı da. E, vaktim olacak böyle ince ince güzel güzel iyice ütüleyeceğim. Benim abim de bana çok ütü yaptırır. Ben güzel ütü yapıyorum diye. Ondan sonra annem der ki kızım yoruldun uğraşma der, yeter der. Yok anne yapınca güzel olsun ütü derim. O da ben yoruluyorum diye kıyamaz. Bazı gömlekler çabuk açılıyor. Bazıları açılmıyor arkadaşlar. Ee, hele en sevmediğim, yani sev, ütü yapmayı çok severim ama keten gömlekler maalesef e, hani ütü çok zor oluyor. Açılmıyor. Şimdi yakayı da tersinden, bir de düzünden.
Evet arkadaşlar, bundan sonra ütüyü bitirdikten sonra vantilatörleri yıkayacağım. Ee, şöyle kollara bir daha gidiyorum arkadaşlar. Tam açılmıyor ama yine de yumuşak, güzel pamuklu gömlek ama şöyle yine de çok fazla hemen açılıvermiyor. Bazı ufak tefek kırışıklıklar kalır. Evet, vantilatörleri yıkayacağım. Ee, tozlanıyor onlar kullandıkça. Ee, yıkayacağım, kurulayacağım. Poşetlere katıp bazanın altına kaldırıyorum. Öyle arkadaşlar. Biraz acele etmeye çalıştım yani sizin için. Öyle bir tane gömlek ütüleyeyim diye. Öyle arkadaşlar. Şöyle ütülemiş olduk. Güle güle giysin oğlum. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere yine. Evet arkadaşlar, ben şimdi sebzelerimi yıkadım. Ee, patlıcanlarımı şöyle diziyorum. Şöyle. Şöyle de biberleri diziyorum. Şu patlıcanı da şuraya koyabilirim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir de bıçak saplayalım şöyle bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi bunları iki yüz derecede fırında, iki yüz derece sıcaklıkta pişireceğim fırında bir saat kadar. Yani pişene kadar yani bakacağım. Ee, öyle işte arkadaşlar. Ee, buzluğa nasıl koyduğum, paketlediğimi, buzlukta nasıl sakladığımı inşallah size e, göstereceğim, yapacağım arkadaşlar. Şimdilik fırına koyayım ben. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım, biberlerim pişti. Ee, böyle biraz e, üzerine tepsi kapatacağım.
Şöyle arkadaşlar, e, biraz beklesin. Daha sonra kabuklarını soyup soğuduktan sonra da buzluğa koyacağım. Yalnız biraz patlıcana limon sıkacağım kararmasın diye. Öyle arkadaşlar. Biraz beklesin. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, patlıcanlarımı, biberlerimi soyacağım. Güzelce tabağıma koyacağım. E, daha sonra da böyle kilitli poşetlerim var. Kilitli poşetlerime e, koyacağım. E, karışık böyle hem biber hem patlıcan. Böyle işte arkadaşlar. Ben şimdi bunları güzelce soyacağım böyle kabuklarını. E, beklettim biraz. E, yumuşasın diye. Kabukları kolay soyulsun diye. Gerçekten kolay soyuluyor. Güzel de pişti. Çekirdeklerini de çıkartıyorum. Zaten çoğunluğu çıktı buraya. Kalanlarını da şöyle bıçakla sıyırıyorum. Daha sonra böyle küçük küçük doğrayıp istediğiniz büyüklükte daha doğrusu. Sonra tabağa alıyorum. Sonra karıştırarak arkadaşlar e, koyacağım poşete. Evet arkadaşlar, ben patlıcanımı, biberimi soydum. Güzelce doğradım. Ee, şimdi azıcık limon suyu ekliyorum. Patlıcana şöyle. Birazcık şöyle karıştırıyorum. Şimdi bunu ben e, kilitli poşetlerime dolduracağım. Biraz biber. Buna da iki, iki poşete koyacağım biraz biraz böyle. Şuradan bir kabuk kalmış böyle bir parça. Şimdi patlıcandan koyacağım. Biraz daha biber.
Şöyle düzeltiyorum. Biraz daha buraya patlıcan. Evet, yeterli herhalde. Şöyle düzeltiyorum güzelce. Şöyle biraz daha böyle poşetlere doldurdum arkadaşlar. Böyle biraz daha soğumasını bekliyorum. Ağzı, ağzı açık. Sonra ağzını böyle kilitleyip e, buzluğa koyacağım. Güzelce böyle iki poşet yaptım. Şöyle kenara çekiyorum arkadaşlar. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Şimdi burada tabağımda yine biraz biber, e, patlıcan var. Böyle e, şimdi bunun üzerine e, patlıcan salatası yapacağım arkadaşlar. E, maydanoz, nane, e, bir adet e, bir diş sarımsak, bir adet soğan, iki adet domates. E, bunları güzelce e, patlıcanın, biberin içerisine şöyle aktarıyorum. Şöyle. Şöyle zeytinyağı. Şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Daha sonra nar ekşisi. Biraz daha limon. Evet, tuz atabiliriz arkadaşlar. İstediğiniz baharatları atabilirsiniz. Karıştırıyoruz. Dilerseniz domatesi de közleyebilirsiniz. Ee, yeşil köy biberi közleyebilirsiniz dilerseniz içerisine. Dün akşamdan biraz da yemeğim de vardı arkadaşlar. Böyle bu salatada yanında böyle güzelce bugünlük yeterli olur.
Evet arkadaşlar. Ee, şöyle salatamız böyle poşetlerde, ee, şöyle yaklaştırayım. Şöyle poşetlerde biber, patlıcan közledik güzelce. Birazcık beş on dakika daha soğuduktan sonra iyice buzluğa koyacağım. Evet arkadaşlar. Böyle Allah'tan herkesin evine sağlık, sıhhat, bereket istiyorum, diliyorum. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.